Slash Gamer'den herkese tekrar merhaba. Yepyeni videoya daha sizlerle birlikteyim. Ee, Mini Games. Yanında Netsky oyundadan Mutlu abi var.
Selam beyler. Ee, ben de videoya başladım. Evet arkadaşlar, bugün de Cups and Creams'in kaçıncı bölümüydü? beş mi? altı mı? yedi mi? dört olması lazım.
Okay, let's go.
Neyse. Yanımda SlashGamer seyreden e, Irmak var aynen.
Irmak.
Ee, <clears throat> ona da göz atabilirsiniz arkadaşlar.
Ah, aynen.
Boş abone olmayın. Severseniz izleyin.
Ee, bu arada benden izleyenler de e, Mutlu abinin kanalı Netsky oyundaya göz atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, aşağıda linkini bulabilirsiniz. Cups and Creams oynuyoruz. Arkadaşlar günlük videoyu geciktirmek zorunda kaldım. Bu, bugün normalde yayın yapmam gerekiyordu. Fakat dün şeyi çekemedim. Bugün de yayını ertelemem gerekti. Artık böyle bir sıkıntı çıkmayacak. Emin olun. E, bayağı büyük sıkıntı çıkmıştı çünkü. Ailevi bir problem olmuştu. O yüzden dün video çekemedim. Ee, Cups and Creams minigame'i Hypixel'da.
Aynen.
Hoş bir şey.
bir sekiz.
The bomb has been
Aynen bir nokta sekiz.
Op Optifine'a girmenizi tercih ederim çünkü yani bazı arkadaşlarımız da kasabilir.
Aynen doğru.
one enemy left.
Öldür şunu. Öldürdüm.
Öldü. Tamam.
Çöz çöz çöz. Nasıl çözülüyordu bomba? Hiç bomba çözmedim.
Ee, tamamdır. Ben ben çözerim ya. Ben de bilmiyordum.
thirty seconds left.
Nasıl çözülüyor Irmak?
Kırmızıları kesiyorsun abi.
Allah öleceksin Irmak.
Ah.
Irmak. Öldün mü?
Annesiz.
Hayır. Ya nasıl çözülüyor?
Pis karı.
Nasıl çözülüyor?
Kırmızıları tık kırmızılara tıkla.
Ya nasıl, hangi şeyle?
Ee, şeyle sağ tıkla. Çözücüyle. İmha kitiyle sağ tıkla.
Lan!
Kırmızıları kes. on saniyen var. Hadi.
Lan!
Oh.
Ya!
Pat.
Ya abi tam basıyordum ya. Sokarım böyle işine. <clears throat> Ya hiç çözmedim bomba şu ana kadar.
N P ya, ben de daha yeni öğrendim geçen gün. Arkadaşlar bu arada minigame Counter Strike'ın Minecraft hali yani.
Lock and load.
Aynen.
Reloading!
Pek bir fark yok. Ben yanında geziyorum abi. Counter Terrorists bu arada şu an. Bomba çözenleri imha etmeye çalışıyoruz.
Decoy going in.
A ve B bölgeleri. Abi burası yalnız Inferno map'i ya. Geçen C S G O'da L D L C takımı tam şurada abi, tek bir adam kalmış. Burada kazandırdı. Dün izledin mi?
Biliyorum onu. üç dört kişi almıştı biliyorum. Ya bu Inferno güzel ya.
Burada tek başına kazandırdı abi.
Inferno güzel bayağı.
Inferno çok hoş map. Ben gene geberdim abi. Nice. Best.
Oha!
Sen de mi? Oh helal.
Hayır neyse.
The bomb has been planted.
Anneni!
Hadi. Bomba kuruldu A'da.
Ya.
Criminals win.
Ah be. Criminal'lar kazandı.
Peki burada V I P ne işe yarıyor acaba?
Büyük ihtimalle şeydir ya. Ha şey P, P doksan falan alabiliyorsun. V I P sen.
O, o ne lan?
Baya nice ayrıcalık.
Okay, let's go.
P doksan ne lan? Ha, P doksan.
P doksan. C S G O'daki. Ya C S G O ile bir altıyı birleştirmişler aslında. Direkt Go'da değil. Hadi bakalım, ben A'dayım şu an. Tabi bu oyuna göre A. Normalde C... Abi tek yedim. Tek atıyorlar ya.
The enemy has dropped the bomb. The enemy. Reloading.
Bomba düştü, G G.
Reloading.
Anın.
Yaşa.
Ah. Abi çok değişik bir şey yaptım. Of of, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Sky'ın gözyaşı. Seni bulmaya çalışıyorum. Seni buldum. Abi orada.
One enemy left.
Of yes.
Helal. Ee, daha bu koridorda yok.
Bomba burada, bomba burada, bomba burada.
Tamamdır, ben sana adam yeri söyleyeyim. O uç nerede ki ya?
Allah, silahımı attım lan. Lan al silah al.
Şunun yerini de bilmiyorum.
Reloading.
Nerede o?
Şöyle yukarıdan bakayım. Nerede ki o ya?
Dur bekle bakalım. Şurada olabilir.
Allah Allah.
O var ya şu an kesin bizim base'ten geliyor ha. Önüme çıkacak şimdi. Yok herhalde.
Dur bekle, ben oralara bakayım. Sen gir girmeden önce ben bir bakayım oraya. Uçuyorum. Ee, orada da değil.
Thirty seconds left.
Bir kendi base'inde olabilir mi?
Bakıyorum hemen. Kendi base'ine. Ee, sanırım burada da değil. Yani burada da yok.
Nereye girdi bu kız ya?
The bomb has been planted.
Bombayı plantledi.
Oha artık yani. A'ya kurdu. A B'ye pardon.
İşte burada B. Orada A. Tamamdır, bizimki çözüyor. Nice. G G.
Aldı onu değil mi? Güzel.
Var ya, milletin Survival Games serisi yaptığı gibi biz Cups and Cream serisi yaparız ha.
Thirty seconds left. Bomb defused. Cops win.
Aynen ha. Millet nasıl millet nasıl iyi Hunger Games oynuyorsa biz noobuz zaten.
Çok tutar.
Biz de Cups and Creams oynarız.
Aynen.
Bu arada şansıma M dört düşürdüm birinden ya.
He, ben de A W P aldım. Türk gibi.
A W P'yi shift'e basarak vuruyormuş.
Okay, let's go.
Ben daha yeni öğreniyorum. Yok lan, aslında güzel, shift'e basarak vur. Hiç sekmiyor.
Aynen, çok daha yakınlaştırıyor.
Bana da bana da F öğretti.
Efe biliyor ya bunları. Efe bayağı Minecraft oynadığı için biz full logo, logo, logo.
Tamamdır. Vay, yalnız sen double kill attın. Ace alalım.
Aynen. Yapamam Ace ya, zor, çok zor.
Geliyorum. Düştün sen galiba.
Aynen, şu an koşuyorum. Koş. Burada bayağı bir adam var bak şimdi. Burada bayağı bir öldüreceğim eminim. Aha. Evet, burada burada burada.
Geldim. Quick scope atacağım bak. No scope olamadığı için.
The bomb has been planted.
Bombayı nerede kurdu o uçağı? Abi adam.
One.
Diğer taraftan giriyorum. Helal. Helal. G G. La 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 la.
Thirty seconds left.
Oh, oh, oh.
Bomb defused. Win. I'm reloading.
Evet be.
Cover me.
Oh.
G G.
Çok iyi ya. Çok çekişmeli geçince harika oluyor bu maç ya.
Harikasın ya.
Evet arkadaşlar, yer yer değiştirdik şimdi.
Aynen aynen, çok eğlenceli oluyor. Şimdi teröristiz biz. Hevaliz.
Gerçi yani gerçek C S G O'da olduğu gibi ben gene böyle Killer West'le başlıyorum. <clears throat>
O değil de ben bayağı noob gittim, ben sıfıra üç gidiyorum.
Go, go, go.
Ya ara sıra canın oynamak istemez, oynayamazsın, öyle oluyor ya.
Ya ben normalde hiç Minecraft'ı sevmiyorum biliyor musun? Neden o da biliyor musun?
Ben, ben,
Ben şu survival hayatımda hiç bitirmedim ya, o bende takıntı oldu abi. Orijinal sur-
ben hileyle de bitiremem lan onu.
Hani orijinal survival'ı bitirmediğimde, orijinal Minecraft'ı adam gibi oynamadığım için böyle ne bileyim mini games falan oynamak pek eğlenceli gelmiyor. Abi arkamızda
Arkada mı? Arkada arkada arkada. H S at, H S at.
oh geberdim.
Adamsın. Ben attım. Öldün mü?
Sen attın aynen. Yok yok. Oh tek yedim. <gasps> Pis karı. Pis karı.
Oo, kimin kankasını öldürdün lan? Bıçakla gireceğim sana, gel
The bomb has been planted.
Pis karı.
buraya piç. Kaşar seni. As.
Hadi.
One enemy left.
Oh.
Of. Gördüm yalnız pipisini kesiyordum o kızın.
Tek yoç. Aynen. <laughs>
Thirty seconds left.
Bu arada arkadaşlar devamının gelmesi istiyorsanız hem ona hem bana bir like atın.
Aynen aynen.
Çünkü Cups and Creams benimkinden çok seviyor. Ben o yüzden yani çekiyorum. Sevmedikleri şeyi çekmiyorum.
Aynen ya, seviyorlar. Örneğin ben de Survival'ı pek sevmiyorlardı.
Criminals win.
O yüzden şey yaptım.
Yani sıkıcı ya Survival. Harbi çok sıkıcı.
Ben Survival izlemeyi sevmem açıkçası. O, o şeyden bir düşündüm. Dedim ben ne yapıyorum amına koyayım.
Bu eli inşallah alırız ya.
All right, let's move out.
Amin sübhaneke. Sonra da bir go gidelim mi basit eğlence falan.
Video mu çek? Videoluk mu?
Bilmem, sen istersen çek video.
Basit eğlence video çekilir mi acaba ya?
Aa doğru. Rekabet.
C S G O'da hiç giresim yok. Rekabetçi şey yapalım da benim banım açılsın. Ondan sonra başlarız.
Aynen. Ben rekabetçi de şu yayıncılığa başlayacağım ya.
Reloading.
Gelirsin sen de.
Olur, gelirim.
We've dropped the bomb.
Oh yalnız çok havalı. Aha bomba dropped.
Ya tek bir adam çıkmıyor ki karşıma vurayım ya.
A'da düştü bomba. Ya da mid mid. Mid mid. Sen mid'e git, arkalarından gideceğim.
O değil. Arkamdayım ya. Gidemedim. Seni bırakamadım, içimden gelmedi. Flash sallıyorum. Flashladım. Grenade. Oh, tamamdır.
Helal be. Adamsın.
Asıl sen adamsın.
Ki.
Sen daha adamsın.
Öpeyim. Öpemedim. Derere. Dur, A W P kullanacağım ben. Aa, param bitmiyor, fakirim.
Ben de niye hep M P beş kullanıyorum biliyor musun? Bunu hep özelleştirdim ben. Sekmiyor falan böyle.
Nasıl özelleştiriyor onu anlamadım ya.
Şey ya, oyundan oyun bitince ben sana göstereyim.
Puanla mı oluyor?
Aynen, coin'le. Ama sadece bu oyundan kazandığın coin'le. Başka oyundan kasılıp burada şey yapamıyorsun örneğin.
Hmm. Yani ben bu oyunda bayağı iyi oynadım.
Alalım.
Bayağı bir coin mi geldi diyorsun?
Bayağı bir gelecek. Hatta bayağı bayağı bir gelecek.
Hepsi bizimkiler kursun artık şu bombayı ya.
Ben kuruyorum.
Ha, sende miydi bomba?
Kurdum aynen. Daha yeni geldim ben mekana. Artı üç coin. Coin kazanmak için defuse olayları falan çok önemli biliyor musun?
Bombanın başı. Ya adam tek kalmış zaten. Aldık bu. Allah.
Nerede o? Nerede o? Kansız. Normsuz.
K S.
Oh yan.
Evet arkadaşlar, e, keseceğiz. Diğer bölümde görüşeceğiz.
Aynen. Ben istersen burada bitireyim. Ee, çünkü benim minigames videolarını daha kısa seviyorlar.
Olur, fark etmez. Hı hı.
Ee, mini gamesler böyle kısa olacak arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, pazartesi günü yarın haftalık kısa film var biliyorsunuz. Haftalık kısa film çekeceğim. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.